Nejla Sakarya yine İstanbul'dan.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikle vakfımızın yirminci yılı inşallah daha nice güzel yirminci yıllarını görürüz. Hayırlı olsun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum tekrar. Ee, isterseniz bir okuyacağım şiir Erdem Beyazıt'ın Sana, Bana ve Vatanıma Dair şiiri. Erdem Beyazıt bu ülkenin medeniyetine taş koymuş ve betonların içerisinden yaprak çıkartmış bir şairdir. O yüzden çok uzun bir şiir kısaltarak da olsa vermek zorunda kaldım. Çünkü zaman kısıtlı olduğu için. Kusurumuz olursa da şimdiden affola diliyorum. Telgrafın tellerini kurşunlamalı. Öyle değildir bu türkü, bilirim. Bir de içime her istasyonda duran, sonra yürüyen bir posta katarı gibi simsiyah dumanlar dökerek, bazen gelmesi beklenen, bazen ansızın çıka gelen haberler bilirim, mektuplar bilirim. İçimde kaynayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerinin kalbinde yanar. Çünkü onlar yün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerinde birden alıverir kara haberini okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğulların. Müslüman yürekler bilirim daha. Kızdı mı cehennem kesilir, sevdi mi cennet? Elbet bilirim haşin, hoyrat, mert. Alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı oynatır. Bütün bunların üstünde, bütün bunların üstünde sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar kardeşlerim. Sonra sen gelmelisin dilimin ucuna, adın gelmeli. Adın hürriyettir ama söylememeliyim. İyi akşamlar.